Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, değerli bürokrat arkadaşlar, gecenin bu ilerleyen saatinde ben de az ve öz konuşacağım birkaç konuyla ilgili. Sayın Bakan da içeriye tekrardan döndüğünde başlarız. Herkese, ayakta olan ve bizi izleyen herkese de buradan iyi akşamlar dileyerek başlayalım. Ve öyle gidelim. Evet, Maliye Bakanımız da geldiğine göre. Bugün pek göremedik sizi Sayın Bakan ama. Evet, peki.
Buyurun Sayın Bey.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçesi konuşulurken elbette ki bu ülkede insanların alım güçlerinin giderek geriye gittiğini, sosyal adaletsizliğin, gelir uçurumlarının büyüdüğünü hatırlatmakta fayda var. Ve açlık sınırının 27 bin TL'ye, yoksulluk sınırının da 70 küsur bin TL'ye yükseldiğini hatırlatmakta fayda görüyorum. Şimdi bakanlığın bugün elimize geçen ya da dün elimize geçen raporlarından ortaya çıkan rakamlara göre bu ülkede evet, sosyal güvenlik yasası tahtında önemli sayıda insan çalışıyor. Bir taraftan sosyal sigortalar yasasındaki aktifler azalırken bir taraftan sosyal güvenlikte bir artış var. Ve bu ikisinin toplamı 150 bin civarında, hatta 152 bin civarında bir çalışanın olduğunu bize gösteriyor. Ve kamudaki rakamlara, personel dairesinin rakamlarına baktığımız vakit Sayın Bakan, 20 bin civarında bir kamu görevlisi ve işte emekliler vesaireyi çıktığımız vakit aktif çalışan nüfusun 170-180 bin civarında olduğunu görüyoruz. Ben buradan Bir iki yüzdelik verip, bir iki rakam verip hükümetin kısa süre içinde özellikle çalışma yaşamına ve sendikal yaşama yaptığı müdahalelerin ve saldırıların çok daha net anlaşılmasını sağlamaya çalışacağım. Şimdi rakamlar bunlar. Aşağı yukarı 170-180 bin aktif çalışan insanımız olduğunu görüyoruz. Yine aynı raporda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 50 küsur aktif sendika olduğu gözüküyor. Ve çalışma yaşamı bakımından şöyle bir tablo var orta yerde değerli arkadaşlar. 25.195, ben öyle hesap yaptım. Kümülatifi yoktu bakanlığın raporunda ama tek tek topladım. Aşağı yukarı 25.000 sendikalı çalışan var. Az önce dediğim gibi 20 binin biraz üstünde belki kamusal alanlarda, yani devlet dairesi sayılmayan ama kamu nitelikli alanlarda çalışanlarla birlikte bu rakam 22, 23, belki 25 bine kadar çıkar. Büyük oranda böyle bir döküm yok ama sendikalı olan bu 25 bin kişinin kamuda örgütlü olduğunu kamu sendikalarının rakamlarına bakarak görebiliyoruz. Şimdi çalışan nüfusa bölündüğü vakit bu 25 bin kişilik sendikalı sayısı %6,8'e denk geliyor. Eğer 170 bine bölersek 25 bin sendikalıyı. Baktım dünyada durum ne diye, yani sendikalaşma oranı dünyada ne diye ve biz hangi ligdeyik acaba? Yani Süper Lig'deyik, Birinci Lig'deyik, Seri A'dayık yoksa Seri Z'deyik? Ona baktım. Bakın dünya ölçeğinde en yüksek sendikalaşma oranı İzlanda'daymış. %91,4'lük bir oranı var. Yani son 1-2 yılın rakamları bunlar. Küba'da %81'miş. Danimarka'da 67'ymiş. Vietnam'da %50 sendikalaşma oranı varmış. Yani her iki kişiden biri Vietnam'da sendikalıymış. Kazakistan'da %47'ymiş. Malta'da %41'miş, bizim gibi küçücük, hatta bizden de küçücük bir ülke. O da Akdeniz ülkesi. Tunus'ta, yakın coğrafyadan Tunus'ta 38, Sudan'da bile %30 civarındaymış. Güney Afrika Cumhuriyeti %29, Mısır %23 gibi gidiyor. Bunlar yukarıdan ve ortalardan aldığım bazı örnekler. Peki dipte kim var diye baktığımızda Madagaskar %7,2, o bile bizim üstümüzde.
Madagaskar'ı küçümsediğimden değil ama yani bilmediğimiz, duymadığımız, çalışma hayatıyla ilgili çok verimizin olmadığı bir ada ülkesi Madagaskar'da. Burundi %5,6 ile bizim altımızda kalmış. Pakistan %4,7 oranında sendikalıymış. Şeysel Adaları ki bir zamanlar Magarios'u sürgüne yolladılardı. Orada %2 civarındaymış. Yani birkaç ülke hariç maalesef sendikalaşma anlamında çok zayıfız değerli arkadaşlar. Bunlar rakamlar. Ben buradan şu noktaya geçeceğim. Rahmetle saygıyla anıyoruz. Sonay Adem vakti zamanında yerel iş gücünün desteklenmesi fonunu kurmuştu Çalışma Bakanı iken ve o fon bugün sizin yayınladığınız raporda o fonun getirileri çok net biçimde artı getirileri ballandıra ballandıra anlatılıyor. Geçen seneden bu seneye bile bu fon nedeniyle, teşvik nedeniyle hem sigorta ihtiyat sandığı primlerinin düzenli yatırıldığı, fonların güçlendiği, işsiz ya da işten çıkarmaların azaldığı gibi 152 bin toplam sosyal sigorta ve sosyal evet, çalışan sayısı da arttı. Şimdi dur, sen Cuma'yı bekle Özdemir Bey. Sen Cuma'yı bekle. Şimdi değerli arkadaşlar, bu uygulanan model ki şu anda çok geniş bir kesime yayılmış durumda. Yani yerel istihdamı teşvik rakamları oldukça geniş sektörlere yayılmış durumda ve tıkır tıkır da işliyor büyük oranda. Ben şahsen geldiğim meslek kolu olan basın iş kolundan da biliyorum ve zaten önerim de, daha önce bu konuyu yine gündeme getirmiştim ama artık biraz somuta gitmek lazım. Öneri yapacağım. Bunu çalışın Sayın Bakan. Bakın, madem ki bu teşvik sistemi işe yarıyor, hem devletin kurumlarını, fonlarını güçlendiriyor ki artı verdi. Sosyal güvenlik artı SSK, yani sosyal sigortalar toplamda artı verdi. Yani giderlerinden daha fazladır gelirleri. Evet.
Madem ki bu sistem çalışıyor, işveren de çalışan da hem devlet de memnun. Gelin bu işi bir tık daha yukarıya çıkaralım. Bu teşvik sistemini, daha doğrusu yerel iş gücünü destekleme fonunu hak etmek için işte bu az önce saydığım Madagaskar'ın bile altında, Burundi'nin birazcık üstünde, Şeysel Adaları'nın birazcık daha üstünde olan sendikalaşma oranımızdaki bu kötü gidişatı tersine çevirelim. Teşvik edelim sendikalaşmayı. Basın sektöründe biliyorsunuz, Zeki Çeler'le birlikte basın örgütlerinin imzasıyla bir sistem uygulandı ve orada iki kural var. Birkaç kural var ama en önemli iki kural burada. Biri sendikalaşmak ve toplu sözleşme düzeni. Gelir her gün buralara arabayı şarja taksın diye. Dolayısıyla enda görgenli ya da arayayım da vereyim özlem giderin. Şimdi bu uygulanabilir ve uygulanıyor da değerli arkadaşlar. Şimdi bunu özellikle
Özür dilerim, es gireyim araya. Ben teşvikleri.
aç mikrofonu Sadık Bey lütfen de kayıtlara geçsin.
Şimdi örneğin bu anladığım kadarıyla teşvik primini verirken sektörlerde diyeyim ki sendikalaşın, TİS yapın, ona göre teşvik primini alayım sizi değil mi? Anladığım benim.
Ne için Allah korusun?
Yalnız Sami Bey, o değil Özdemir Bey, zaten bu İLO'ya aykırıdır.
Neyi Allah korusun?
Yani bizim kabul et.
Hangisi?
Bu yani özel sektörü sendikalaştırma şartı komam.
Şart değil bu. Teşviktir.
Hayır.
Teşviktir.
Hayır, o da şarttır.
Uygulanır derim sana. Uygulanır. Basın sektörü şu anda bunu uygular bir fiil. Sen ödediğin basın sektöründe gazete, web sitesi, kurumsal medyaya ödediğin her kuruş teşvik priminin şartı toplu sözleşmesini getirmesidir. Farkında değilsiniz. Ben bunu anlatıyorum ama yani lütfen bakın ona. Bak 5 senedir en az, belki daha daha fazla, en az 5 ya da 6 senedir. İşte 2019'da imzalandı bu protokol.
5. yılı bitti. 36 ayda uzattık kendini 2 ay önce.
Evet biliyorsunuz uzattığınızda bakın ona, kuralı budur. İhtiyat sandığı sigorta borcu olmayacak belli sayıda çalışanı
Sarı basın kartı olacak gibi.
zaten yerel istihdamadır teşvik. Çalışma izni niye vermezsin, yönetici pozisyonundakına vermezsin teşviği falan. Dolayısıyla bu zaten İLO sözleşmesini ben biliyorum. Yani sendikalaşmaya zorlayamazsın ama teşvik edebilirsin. İşte örnek. Bak bu ülkede uygulanıyor. Senin bakanlığı uyguluyor bunu. Al bunu incele ve özellikle değerli arkadaşlar devletten yani Allah acısın bizi dedi yani sanki para istenecek. Yok Sayın Bakan, senden para istenmeyecek. Aksine İhtiyat sandığı da, sigortada daha fazla ve düzenli gelir elde edecek. Ediyor zaten. Açın raporları okuyun kendi bakanlıklarınızın, Allah'ınızı severseniz. İyi bir şeyden söz ediyorum. Bu eğiyi daha da yukarı çekelim diyorum. Ve sizden teşvik alan, maliyeden teşvik alan sektörler ki lokomotif sektör, iki tane sektör özellikle sizden bir sürü teşvik alıyor. Hem eğitim hem turizm. Peki bu teşvikler alınırken benim devletim herhangi bir şart sunuyor mu? Sunmuyor. İşte öneri çok açık ve net. Bunu bakın bir sektörden öbür sektörlere yaymak, sektörleri ikna etmek, sendikalaşmanın öcü olmadığını herkese anlatmak, sendikalaşmanın aslında iş disiplinini, çalışanın verimliliğini ve işverenle işçi arasındaki köprüyü oluşturduğu için de aslında işverenin de yükünü aldığını anlatalım. Yüzde 6,8 nedir Allah aşkına sendikalaşma oranı? Yani utanılacak bir şeydir bu. Gerçekten işte size ligleri de saydım. Gayri federenin dibi. Tabiri caizse bizim liglerden bahsedersek. Türkiye'de de işte BTM'nin dibi, hatta mahalle ligi. Dolayısıyla bunlar bu pozitif ve çalışanına daha fazla sahip çıkma, çalışanın da iş yerine daha fazla sahip çıkma, kurallı bir biçimde sahip çıkmasını getirecek bu modeli gelin çalışalım, ortaya koyalım ve yürüyelim. Okey? Öneri bu. Açık ve net. Bu konuyla ilgili de detaylı olarak konuşabiliriz. Şimdi arkadaşlarım üzerinde çok durdu ama bu ilaç skandalı meselesiyle ilgili ben de birkaç bir şey söylemek ve öyle bitirmek isterim. Başka konulara girmeden, daha da uzatmadan değerli arkadaşlar. Şimdi demin arkadaşlarımız rakamları verdi. Yeni sistem diye diye Ocak ayından beri çağıra çağıra 374 eczanenin 92'si sisteme dahil oldu. Bu dün itibarıyla 92'dir rakam. Bu da %24'e tekabül ediyor. Yani memleketteki eczanelerin sadece 1/4'ü aslında sisteme girdi. Fakat şeytan ayrıntıda gizlidir derler bizim meslekte. Başka mesleklerde de bilmem doktorların da öyle bir özdeyişi var mı ama şeytan burada gizli. Bakın Girne'de Ceyhun Bey çok daha iyi bilecek. Toplam 79 kayıtlı eczane var. Eczacılar Birliği'nin sayfasına göre. Ve sadece 3 tane
Dönemde öyleydi.
Sadece 3 tane anlaşmalı eczane var şu anda sisteme giren ve bilirsiniz Girne kayalardan, Sadrazam'dan Ayguruş'a kadar gider.
Daha önceki dönemde de öyleydi Sami Bey.
Ya daha önceki dönemde de öyleydi. Daha önceki dönemi bahane göstermeyin ama göstermeyin.
Bahane göstermiyorum. Yani o bölgede bir istek yok anlamda. Tercih etmiyorlar.
O olabilir nüfus sorun yaşanacak özellikle de kırsal bölgede ama sadece Girne'de değil. Mesarya'nın köylerinde de hem aşağı Mesarya hem yukarı Mesarya'da ki baktım ona, böyle bir ayrım yok sizin listede ama üst Mesarya'da 11, alt Mesarya'da 14 tane aktif eczane var ama bunların kaç tanesi, galiba 2 tane toplam o bölgede şey var, sözleşme yapan yani sisteme giren. Dolayısıyla demin Filiz Hanım da Ceyhun Bey de sordular, diğer arkadaşlar da sordular. Yani bir eczane kaç günde bir nöbet tutacak ve akşam saatlerinde insanlar ilaç alabilecek? Bakın konuşmamın başında alım gücünün düştüğünü, özellikle dar gelirlinin, sigorta emeklisinin, erken emeklinin, sosyal yardım alanın, kendinden ve hesabına çalışanın, esnafın, köylünün alım gücünün yerlerde süründüğünü size söylüyorum. Bakın yerlerde sürünür. Daha bugün bir esnaf bana dedi ki ben bu kadar yıldır kendi nam ve hesabıma çalışmama rağmen yıllardır, 10 küsur yıldır kendi sigortamı ihtiyat sandığımı yatıramadım. Ancak da yeter. Bineyim arabaya gideyim köye çocuğu götüreyim, çocuğun kıyafetidir, ailenin masrafıdır. Bakın durum budur. Bilirsiniz zaten rakamları. Bir sürü insan sigortaya prim yatıramadığı için emekli olamıyor. Geriye dönük ödemek kolay değil. O yüzden insanların cebinde trink para yoktur herkesin gitsin ve eczaneden tamamını ödesin de sonra beklesin sigortadan 2 ayda 3 ayda neyse geri alsın. Ve bu insanların çoğu efendim
Olayın tam özü budur işte. Olayın da tam anlattığınız özü budur.
nedir özü?
Yok yani o 1 Aralık hikayesi var ya şu başı. Çıktığında cevabını vereceğim ama siz tam özüne değindiniz yani.
Tamam verirsiniz. Özüne de iniyorum çünkü yani insanlarla birebir görüyorum ben insanların halini. Bakın Lefkoşa'da evet Lefkoşa'da 36 tane imzaladığınız 141'in içinde. Lefkoşa belki şehir merkezi olarak sıkıntı yaşamayabilir ama Mesarya'da yığınla köy vardır. Aşağıda da yukarıda da. Hem kuzeyde hem güneyde. Yani yolun kuzeyi güneyi. Dolayısıyla oralar öyle, Esentepe bölgesi öyle. Sadrazamköy Kayalar bölgesi öyle, Laptagaraba öyle. Yani bu bölgeler evet tercih etmemiş olabilir eczaneler ama bir formül düşünülmeli.
Bugün değil, dün de tercih etmediler.
Olabilir ben ama yani mevcut sıkıntıyı söylüyorum Sayın Bakan. Siz de hükümettesiniz. Mesaj alınmıştır, anladı zaten Sadık Bey ve bu konuda mutlaka bir şey yapılacak diye umut ediyorum. Tabii tekrar etmeye gerek yok ama bu davalar yani hem eczacı hem de doktorlar aleyhine ne zaman daha bir tane savcılığa dosya gitti. Hem Polis Genel Müdürlüğü hem de Başsavcılık komite aşamasında her iki kurum da bize 18 bin ifadenin üstüne en az 20 bin ifade daha alınması gerektiğini söyledi. Bildiğiniz gibi haklarında soruşturma başlatılan çok sayıda eczacı ve hekim yurt dışına çıkış yasağı, kimlik pasaportlarına el konulması ve sürekli ispatı vücut koşuluyla bu ülkede yaşıyorlar. Bu tabii bizim polis ve başsavcılığın söylediklerinden bu davaların daha çok uzun süre açılamayacağını, çok uzun süre daha polis ve savcılık arasında gidip geleceğini ve bu sürecin çok yıpratıcı olacağını ortaya koyuyor. Bu konuda bir hazırlık ya da başka bir formül düşünülebilir mi? Ne düşünülüyor bilmiyorum. Ancak bu insanlar gerçekten bu ülkede çok büyük haksızlığa uğradıklarını, elbette ki içlerinde herhangi bir şekilde suistimalde bulunan varsa onları ayıklayacak olan elbette ki yargıdır. Ama geçen sene de söyledim, bu işi bağımsız sivil kurumlar vasıtasıyla önce bir öğütleyip ayıkladıktan sonra polisin önüne koymak gerekirdi. Dolayısıyla büyük bir hata olarak görüyorum. Bunu da söylemekte fayda görüyorum. O yüzden ben bunları söyledim. Sayın Bakan, önerilerim, bir önerim daha var. Dün söyledim ama Çalışma Bakanı olarak siz de duyun. Şudur. Bu ülkede sizin ihtiyat sandığı ve sigorta daireleri daha detaya hakimdir ama biz de biliyoruz ki bu ülkenin aslında en gözde olması gereken kurumları arasında olan üniversiteler, özellikle özel üniversitelerde ciddi bir prim sıkıntısı vardır. Başka tabir kullanmak istemem, sıkıntı diyeyim da ne olduğunu siz anlayın. Yani defalardır da söylüyoruz. Bu sıkıntının giderilmesi babında somut olarak bunu arkadaşlarımızla çalıştık da Ama daha detaylı verileri siz bakanlığınızda ve ilgili bakanlıkla, Eğitim Bakanlığı'yla çalışıp özel sektördeki akademik kadronun, ki bunun örneği Türkiye'de yapıldı, 4-5 sene önce bir yasa çıktı. Özel sektördeki üniversitelerin veya vakıflardaki üniversitelerin diyelim, Türkiye'de vakıflardı, bizde özel diyelim, maaş düzenlemesinin yani bordrosunun Atatürk Öğretmen Akademisi'ndeki düzenlemeye göre şekillenebileceğini öngörüyoruz. Çünkü akademik kadro dediğiniz ordinaryüs profesörlük yoktur. Bir Erhan Arıklı'dır. Onu da ben ilan ettiydim ordinaryüs diye. Profesör, doçent, yardımcı doçent, doktoralı, masterli, okutman diye gider. O kategoriyi, yani bu akademik kadroyu oraya bir şekilde eşleştirmek ve kimi zaman asgari ücretten yatırılan hocaların, hocalarımızın, akademisyenlerimizin yaşadığı bu haksız gidişatı ve üniversitelerden kaçışı adeta teşvik eden, birçok insanın akademiyi terk ettiği, hatta ülkeyi terk ettiği ama kesinlikle ve kesinlikle bu ülkeye büyük oranda akademisyenlerin küstüğü bir süreçten geçiyoruz. Bu konuya bakılmalıdır. Sendikalaşma rakamları berbattır, utanılacak haldedir. Gelin bunu yukarıya çekelim. Akademisyenlerle ilgili tablo vahimdir. Gelin buna bir düzenleme yapalım. Ama mutlaka ve mutlaka özellikle sizin sorumluluğunuzda olan dulluk maaşıdır, yoksulluk maaşıdır, sigorta emekli maaşıdır. Bunların da nasıl daha iyi, daha yaşanılabilir bir hale getirilmesi nasıl sağlanabilir? Buna da hep birlikte bakalım. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılar.